İyice sağ olur musun?
Baran sakın PlayStation fişini çekme bak.
Kızı kazandık sen bir işte.
Baran Deniz beni babasını söyleyecekmiş. Ona uç dedim. Baran.
Ha.
Bak.
Ha, şaka. Yes. Abi şu kırmızı renk dikkatimi bozuyor.
<laughs> Her şeyi de dikkatini bozuyor ha.
Sarı da dikkatimi. Projeksiyona bağlı. Hangisi seçiyorduk lan? Bence o değil de.
O. O. O.
Yapışır üstüme. Yapışır üstüme. Önüme çek. Ay cool cool hiç heyecanlanma lan. İşine hadi. Ne oğlum? Güzel.
Yapışın
Aşağı bak hele.
Bak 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 bak.
Bulduğu açıya bak.
Sıçarım ağzına.
Oğlum müziği kapa ya.
Bir dakika. Pardon.
Allah aşkına restart yap ya.
Niye?
Oğlum müzik falan hiç anlayamadım oyundan.
Müzik, oyundaki müzik açısı olsun mu?
Hı, olsun. Hadi restart.
İstiyor mu? Vallahi mis gibi. Al.
Ben bir tane daha yemem. Yok. Karanlık ya. Dikkatimi alır. Ya oğlum niye kısıyorsun?
Hı.
Lan iyi bir.
Kaktüs takalım mı?
Üç tane.
Hı hı. Efsane olur.
Tamam tamam. <laughs>
Bu benim.
Tamam.
Ben hoca. Şimdi takalım sana bunu. Left. Tut. Böyle böyle.
Onur abi. <laughs> Ya bu şarkı sözleri bana ait o kadar. Yapay zeka abi. Siteyi de sana <laughs> söyleyeyim. Komedi amına şey şarkı sözlerini yazıyorsun, türünü seçiyorsun, 10 saniyede yapıyor. Hani bunu birini kıskandırmak için yaptım.
Nasıl takacağım bunu? Hmm.
Yoksa hani yalan paylaşım hayatta yapmam.
Ne? Heh, böyle. Hop.
Ne komik.
Hop. Ses geliyor değil mi? Options'a bas. Bana ses geliyor mu?
Geliyor ama daha yüksek olmuyor mu?
Oluyor oluyor.
Oğlum ikinci joystick şarjı da yok.
Oğlum normalde hep şarj ederim.
Bu mu?
Çarpıya bas. Fulledin.
Tamam.
Gel lan.
Oh my god. İyi.
Değil mi? Camı kır. Diğerlerini de. Bunu da. Ya oğlum sus. Oğlum yakın.
Değmedi mi?
Yok yakınlaştı ama. Oğlum bir dakika dur dur. Bak izle. Ölçülebilirlik.
Birazdan bunun şarjı bitecek. Kafanı kıracağım ben.
Ya of ya. Gel lan buraya. Aa gördüm gördüm. Hop. Aha. Dur orada işte. Lan kaçıyor. Şerefsiz. Ay roket de aldı bak bak. Canım bize 61 lan.
Bak ya şerro.
Ya amına.
<laughs>
Elim ısınmadı daha.
Ne?
Elim ısınmadı.
Ya kes ya.
Oğlum omuzum sakat o yüzden.
Ya oğlum elle omuzun bir alakası var mı? Bak bak bak. Çok yanlış bir şey yaptın dost. Çok yanlış hem de.
Allah belanı amına koyayım. <laughs>
Roketini al.
Bir ara şey Ali dayı sürekli diyordu işte. Dur bunu anlatmam. Ali dayı sürekli diyor ki işte ben işte maç oyununda çok iyiyim falan. Sonra bize geldi. Taylan abi bunu PES'te öldürdü tamam mı? Böyle 10-0 falan. Sonra çok sinirlendi böyle. Sonra diğer gün dedi ki ben dedi FIFA'da iyiyim oğlum zaten. PES nedir falan dedi böyle. Taylan abi sonra gitti FIFA CD'si aldı. Sonra diğer gün de işte maç yaptılar. Taylan abi yine 7-8 gol atıyor. Var ya joystick sinirden Ali dayım şöyle tırnaklarıyla bir soydu var ya. Joystick gitti ama.
O yüzden mi soyuk?
PS4, PS3 joystick'den bahsediyorum.
Evet. Ha iyi o zaman.
PS3'te.
Oğlum peki o neden soyuk? Onu da sen mi yedin yani?
Oğlum 20 yıl oldu yani aşında Mortal Kombat'tan dolayı. Gerçi Mortal Kombat'ta onu kullanmıyorum da.
Anadolu kullanmıyorsun. Bak bak.
Headshot.
Şerefsiz.
Headshot yazıyor mu?
Yok. Ya da yazıyor lan bak aşağıda.
Yazmıyorsa
Mesela Nemesyas yazdı. İntikam yazdı.
aynen. Beni iyi tanır oyun.
Ya oğlum kes. Zaten Baran ayağına ayarlayayım ha. Baran Ayaka.
Hı. <laughs> Ayaka.
<laughs>
<laughs> Bana ayaka. Dur bunu unutmamam lazım. Ha.
Kendini ajandama yazacak ya ajandaya. Ne demiştim lan? Ha, Baran Ayaka.
Ayaka. Bu yaka.
Şeryo. <laughs> Bak bak bak. Gerzek.
Gerzek Şaban.
Bak bak bak.
<laughs> O nasıl?
Ananı. Hayır şey. Oğlum orada roketin boşa gitmeseydi var ya ben senin ağzına sıçmıştım.
Aa canı gitti.
Oğlum 214 oldu.
2 gram.
Ondan satayım.
Gözüme benim önümde. Gözüme benim önümde.
Brrrr.
Gözüme benim önümde. Gözüme benim önümde. Gözüme benim.
Öf.
Lan namussuz.
<laughs> Sensin lan namussuz. Namuslu.
Geri gitme lan namussuz.
<laughs>
<laughs> Kaçma lan. <laughs>
Öf.
Ya yetişme işte ezik.
Ya yetişti, yetişecek bak izle. Aa ananı satayım. Aa!
Nerede bu namussuz?
<laughs> Kaç. Aa.
Ulan tam zamanında kaçtı ya.
<laughs>
It's a coming.
Gel gel.
Neyine güveniyorsun acaba? Füzen mi var?
Yes. <laughs>
Allah. Aa gördü. Lan hareketimi çalma.
Oğlum ben L1'e bastım, R1'e değil. A gördüm. Bana bu arada senin roketin dolu ha. Senin roketin dolu.
Harbi lan. <laughs> Korkudan.
<laughs> Oğlum aşağı mı gittin yukarı mı? Ondan satayım. <laughs> Yapıyor. Adam mutlulukta ölüyor şu anda aldı diye. Ya kaçma ya.
Bak bak.
Bak bak.
Bak bak.
Ya.
Aa!
Oğlum
Is.
koş.
Dur, tahmin ettiğim şey yukarıda.
Ne?
Haritaya bakma lan.
Arızasın hani.
Oğlum kendi canıma baktım salak gibi ya. Hani senin canın 95 sandım ya.
<laughs> Seninki 95 miydi?
Evet.
Hop. Bak buradasın.
Aa nasıl bildin?
Tahmin ettim. Ya orayı almış. Ay. Görme. Onun.
It's coming here. La oğlum kendim <gasps> yemin ederim full sana baktım. Kendimi görmedim. <laughs> Kendimi görmedim. Aa, ananı satayım.
Sakatlandı. Oyuncu değişikliği ikinci yap.
<laughs>
<laughs>
Aa gördüm gel. Mr. X gibi. Mal. Oğlum sen almışsın. Kendim aldım sanıyorum.
Yoksa niye şarkı söylüyorum ben?
Ben de diyecektim zaten oğlum niye şarkı söylüyorsun? Ben aldım. Bak bak.
<laughs> Zayıfsan.
<laughs> Dayısan. Aa gel gel gel. Güm ananı satayım ya. Atla atla hadi aşağı atla. Atlasana lan.
Ne yapayım ya?
Ay. <laughs> 8 dakika 32 saniye.
Ne duydun önemsiz bu şehir benim.
1 saat 5 dakika.
7 saat diyor.
Oğlum hayır. Oynamaya hazır.
Ne oyun be.
Oğlum çarpıya bastım yanlışlıkla. Yani,
Tamam zaten belki aydınlık olur. Ekran kaydı alsam diğer maçı.
tamam. Son 15 dakika mı diyeyim ne diyeyim?
Tam başla. Son 15 dakika ne demek?
15 dakika boyunca şey çekiyor.
Hı.
Kayıt. Süreli yani.
15 dakika sürüyor mu bizim maç? Daha mı uzun sürüyor? 15 dakika. Tamam.
10 dakika falan sürüyor.
Tamam aynen.
Son 30 saniye, son 1 dakika, son 15 dakika, son 30 dakika.
Love it to the moon.
Oğlum bak diyor ki o kadar uzun süredir oynamadınız. 30 dakikaya yapamazsınız o yüzden.
Öyle mi diyor?
Evet. Mantığa.